Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Kahveciler ve Gazinocular Odası Başkanı Hakan Gönay ve kahveci esnafıyla Edirne Belediyesi Meclis Salonu'nda bir araya geldi. Kahveci esnafının sorunlarını dinleyen Belediye Başkanı Recep Gürkan, Covid-19 salgınıyla birlikte dünya genelinde yaşanan kapanmalardan en çok etkilenen meslek gruplarından biri de kahveci esnafı oldu. Kahvehanelerin, kafelerin bu süreçte kapatılmasıyla birlikte esnafımız çok zor günlerden geçti. Pandemi süresince kahveciler başta olmak üzere birçok esnafımıza gereken desteği verdik. İş yerlerini ücretsiz dezenfekte ettik. Maske, kolonya, dezenfektan dağıtarak bu zor günlerde esnafımızın yanında olduk. Maalesef kısıtlamaların son bulmasına rağmen yaşanan ekonomik kriz hepimizi olduğu gibi esnafımızı da derinden etkilemeye devam ediyor. Bundan sonraki süreçte de el birliğiyle bu zor günlerinde altından kalkabilmek için esnafımızın yanında olmaya, sorunları birlikte çözmeye devam edeceğiz dedi. Kahveciler ve Gazinocular Odası Başkanı Hakan Gönay da bu zor günlerde esnafın yanında olan Başkan Gürkan'a ve Edirne Belediyesi'ne teşekkür etti.